Merhaba değerli izleyenler, Abluka programının bir başka bölümüyle karşınızdayız. Bugün İYİ Parti'nin üçüncü yolda yaptığı hatalar neler? Dikkatimizi çeken gelişmeler neler oluyor? Üçüncü yol açılabilecek mi? Açılabilirse bu yolda meydana gelecek aksaklıklar, kusurlar veya faydalı, olumlu taraflar neler olur? Bunlar üzerine konuşacağız. Bunlar nasıl düzeltilebilir? Bunları tartışacağız. Biraz böyle e, yeni yeni siyaset hareketlenmeye başlıyor. Seçmen de çok havasında değil haklı olarak. İnsanlar siyasetten soğudular. İnsanlar artık siyaseti görmek istemiyorlar. Çünkü iktidar ya da muhalefet tarafından e, toplumsal hayata dair bir e, çözüm umudu kalmadı çoğu insanda. Yani işte diyelim muhalefetin radikal kemik seçmeni yüzde yirmi otuz, iktidarın radikal kemik seçmeni yüzde yirmi otuz. Bunlar zaten her daim savaşa hazır kitleler, her daim motivasyonları yüksek. Ama onun dışında orta sınıfı temsil eden, beyaz yaka, şehirlerde bir mücadele veren, kendi emeğiyle, kendi liyakatiyle, kendi yetenekleriyle hayatta kalmaya çalışan insanlar için artık siyaset çok da bir anlam ifade etmez hale geldi. İktidardan da muhalefetten de kimsenin bu anlamda bir beklentisi kalmadı. Siyasetten bir tiksinme hali var, siyasetten bir uzaklaşma hali var. Bu da doğaldır. Genel seçimde çünkü muhalefet çok ağır bir yara aldı. İktidar da bunca sorunla boğuşmaya devam ederken ve bu sorunların aynı zamanda kaynağı iken iktidarda kalmaya devam etti. Dolayısıyla e, bu işin çözümü nasıl olacak? İnsanlar gündelik stabil hayatlarına nasıl kavuşacaklar? Yakın, orta ve uzak vadede geleceklerini nasıl güven, refah, demokrasi ve hukuk çemberi içerisinde tutacaklar? Buna dair ortada makul ve iddialı cevaplar yok. E, umut veren cevaplar yok. Bu da seçmende doğal olarak bir tiksinti hali yaratıyor. Öncelikle bunun getirdiği bir sıkıntı var. Fakat bu yerel seçimlere doğru biraz aşılır. Fakat yerel seçimlerde muhalefetin <coughs> özür diliyorum, ciddi anlamda bir kriz de kapısında. Ee, yani Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P e, etrafında muhalefetin tekrar toparlanması çok zor. Artık bunu açık konuşmak lazım. Kemal Kılıçdaroğlu adeta muhalefet için bir kara deliğe dönüştü. Yani kimle ittifak etse, kimle e, bir araya gelse adeta onu etkisizleştiren, kimliğini yok eden, onu mankurtlaştıran bir e, hayali siyasi canavara dönüştü. Dolayısıyla insanlar artık ittifak etmek istemiyorlar ki doğal olarak sonuç da alınmıyor. Yani genel seçimlerde gördüğümüz üzere İktidar karşısında Kemal Kılıçdaroğlu ile ittifak etmek bir çözüm olmadı. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde bu çözüm olmuştu. O doğru bir ittifak modeliydi. Tekrar hatırlayalım o modeli. İYİ Parti ve C H P bir araya gelmiş. İYİ Parti'nin daha çok teklif götürmesiyle büyük şehirlerde ortak adaylar çıkarılmış, simetrik pazarlıklar edilmiş ve bu pazarlıklar sonucunda e, strateji e, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş üzerine kurgulanarak sahaya çıkılmıştı. İmamoğlu görece e, daha popülaritesi az bir adaydı. Mansur Yavaş iki seçimdir zaten e, iktidarı zorlayan, hatta yer yer kazandığı seçimlerin bile haksızca elinden alındığı bilinen bir isimdi. Dolayısıyla bu sonuç e, iktidar ve muhalefet kanadında yerel seçimlerde anlamlı bir rekabet yaratmıştı. Fakat bugün öyle değil. Genel seçimlerde bu simetrik pazarlık, ortak müttefiklik ruhu büyük yara aldı C H P ve İYİ Parti arasında. Niye? C H P çünkü altılı masa üzerinde dört küçük partiye İYİ Parti'yi boğdurma, sindirme ve örseletme operasyonu e, başlattı. Bunun sonucunda da Kemal Kılıçdaroğlu dört küçük partiyle ulufelik sistemi gibi bir sistem üzerinden pazarlıklar ederek ve onlara vekillikler, bakanlıklar dağıtarak kendisi de Cumhurbaşkanı adaylığını aldı. Ben bunu yaklaşık iki bin yirmi ikinin Şubat ya da Mart ayında olması lazım, Karar T V'de söylemiştim. Eğer böyle bir pazarlığa girişilirse Türkiye kaybeder bundan diye şerh düşmüştüm. E, dolayısıyla bu pazarlığın kimseye yaramadığı da bir buçuk sene sonra yaklaşık e, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde görüldü. Daha sonra e, seçmen nezdinde bir sıkıntı ortaya çıktı. Nedir o sıkıntı? Yani iktidardan memnun değiliz, muhalefete de mecbur değiliz. Demek ki bize bir üçüncü yol lazım. İktidar dertlerimizi çözemiyor, muhalefette e, iktidar olma umudunu ve siyasetini üretemiyor. Demek ki ortada bir sıkıntı var ve bir üçüncü yol açılması lazım gibi bir ihtiyaç doğdu. Bu ihtiyaç doğal olarak seçmenin talebini ortaya koyan bir ihtiyaçtı. İYİ Parti bu üçüncü yola talip olmakla seksen bir ilde kendi adaylarını çıkarmak e, şartıyla e, bu yola girmiş oldu. Fakat bu yolun belli e, sıkıntıları var. Nedir o sıkıntılar? Şimdi ana meseleye gelelim. İYİ Parti'nin üçüncü yolu içselleştiremediğini görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Yani İYİ Parti hala sanki iktidara kurumsal bir muhalefetin parçasıymış gibi grup konuşmalarını hazırlıyor. Sanki iktidara kurumsal bir muhalefetten eleştiriler yöneltiyormuş gibi bir pozisyon ve tavır takınıyor. Ve o kurumsal muhalefetin içerisinde de eski eleştirileri neyse bugün de onları güncelleyerek devam ediyor. Bu doğru bir strateji değil arkadaşlar. Niye değil? Ee, çünkü artık siz muhalefetin kurumsal bir parçası değilsiniz bir.
İkincisi, sizin önce eleştirmeniz, önce yıpratmanız, önce etkisizliğini göstermeniz gereken alan iktidar değil. İki, siz önce muhalefetin etkisizliğini göstereceksiniz. Muhalefetin işe yaramazlığını ortaya koyacaksınız. Muhalefetin çözüm üretemediğini millete anlatmakla yükümlüsünüz. Bu en az bir altı ay, bir sene, belki iki sene zaman alacak. Yerel seçimler bunu bölemez. Onu da söyleyeyim. Yerel seçimlerde siz adaylarınızla yerelde, bölgede seçime girersiniz, bir iddia ortaya koyarsınız. Ama adayın katma değerinden daha yüksek bir iktidar olma söylemini henüz ele almanız çok zor. Zaman buna, koşullar buna müsaade etmeyebilir. Onu ifade etmek lazım. Öncelikle protest seçmene alan açma fazı var, aşaması var ve bu aşamayı geçebilmek için İYİ Parti'nin iktidardan daha evvel muhalefetin işe yaramazlığını ortaya koyması lazım. Başta C H P, Kemal Kılıçdaroğlu, Altılı Masa Projesi, burada yapılan hatalar, millete niçin umut olamadıkları, değil mi? Bunların hepsinin tek tek anlatılması lazım. Israrla milletin önünde sloganlaştırılarak vurgulanması lazım. Tekrarlı bir slogan haline dönüştürülmesi lazım. Mesela nedir bu? Bu aynı zamanda İYİ Parti'nin kimliğini de ortaya koyacak olan gelişmedir. Ben e, bunu şöyle özetliyorum. Kimlik dediğimiz mesele, geçen haftalarda Mevlüt de, bizim yazar arkadaşlarımızdan Mevlüt Kalkan da Fiçe ile ilgili milliyetçilik yazısında bunu belirtmişti. Bir kimliğin e, iki e, tarafı olur. Bir, öteki üzerinden kimlik tanımlanır. İki, benlik üzerinden kimlik tanımlanır. Kant'ın savunduğu taraf felsefede öteki üzerinden kimliği tanımlamaksa, Fiçe'nin ta-, e, savunduğu taraf benlik üzerinden kimliği tamamlamak ve geliştirmek şeklindedir. İYİ Parti'nin de bu kimlik sistemini oturtması gerekiyor. Nasıl oturtacak? Çok basit arkadaşlar. Bununla ilgili basit sloganlar üretecek. Sahada bunu sürekli tekrarlayacak genel başkan düzeyinden aşağı kadrolara kadar. Mesela şu: ben kimim kardeşim? Ben milletin faydasına kamusal yarar üretmeye çalışan bir partiyim. Milliyetçiyim, demokratım, kalkınmacıyım. Kamu yararını, milletin menfaatini esas alıyorum. Peki ötekiler kim? Ötekiler milleti sömürenler. İktidarıyla, muhalefetiyle milleti sömürenler. Ben milletin faydasına sahadayım. Onlar milleti sömürmek için sahada diyerek bir sloganik kampanyaya, mesela bunu bir örnek olarak veriyorum. Bunun gibi çeşitli sloganlarla kampanyaya başlaması lazım. Yani önce kendini tanımlayacak ki milliyetçiliğin de, e, kalkınmanın da, demokratlığın da esası milletin kolektif yararıdır. Demokratlık katılımcılıktan gelir. Milliyetçilik milletin güvenlik, refah ve menfaatini korumak ve yükseltmek demektir bir anlamda. E, kalkınmada sonuçta bunun belli rasyonel verilerle somut biçimde hayata dökülmesinin sonucudur. Dolayısıyla siz ben dediğinizde milletin yararına bedel ödemeyi, risk almayı, Bir iddia ortaya koymayı göze alansınız. Fakat ötekiler bir tarafta iktidarın hegemonyasıyla milleti sömürüyor, diğer tarafta muhalefetin hegemonyasıyla milleti sömürmeye devam ediyor. Bunu milletin kafasına, halkın, seçmenin kafasına işleyeceksiniz. Yani bunu işlemekten başka yapacak bir çıkar yol yok. Bunu uzun süre anlatmanız lazım ki o protest seçmen neyi, niçin, nasıl tercih ettiğini belli sloganlarla, belli sembollerle, belli imagination'larla hafızasında, belleğinde, bilincinde, bilinçaltında ve bilinç dışında yer yer hatırlasın, kullansın veya e, saklasın. Şimdi buraya başlayacağınız yer, kimlik inşasına başlayacağınız yer öz eleştiridir. Ben evet milletin yararına bir iş yapmaya çalıştım. Bunun için kazanacak aday dedim bir yıl boyunca. Masada sürekli bunu dile getirdim. üç Mart'ta yetmedi, masadan kalktım. Fakat tüm sindirme operasyonları ve muhalefetin birliği göz önüne alındığında tekrar dönmek mecburiyeti hasıl oldu. Belediye başkanlarını da yanıma alarak geri döndüm. Geri dönmemin müsebbibi de belediye başkanlarının aday olarak çıkmaya cesaret edememesi oldu. Bunu millete anlatacaksınız. Burada gerekirse bir öz eleştiri de vereceksiniz. Yani ben milletle bir sözleşme imzaladım. Millete bir borcum var. Bir iktidar borcum var, bir memleket borcum var, bir kalkınma borcum var, bir demokrasi borcum var, bir hukuk borcum var. Fakat bu mukavele yarım kaldı. üç Mart altı Mart sürecinde yarım kaldı. Ben şimdi bu mukaveleyi tamamlamaya geliyorum gibi bir iddia ortaya koymanız gerekiyor. Muhalefet açığını gösterdikten sonra iktidarı eleştirmeye başlayabilirsiniz. O biraz daha zaman içerisinde gelişecek bir şey. İktidarı dahili ve harici politikalarıyla eleştirmeye devam etmek zorundasınız bir yandan da. Yani sizin için Tayyip Erdoğan bir ontolojik düşman olmayabilir bu saatten sonra. Fakat iktidarın tüm iç ve dış politikalarında siz kendi anlayışınızı ortaya koyacak şekilde bir alternatif üretmek zorundasınız. Yani bugün İçişleri Bakanlığı'nda mesela Ali Yerlikaya dönemi daha temiz bir dönemin işareti olabilir. Soylu döneminin bir takım sıkıntılarını, huzursuzluklarını ortadan kaldırmaya dönük bir proje içinde olabilir. Elbette bunu şerhli biçimde ortaya koyarsınız. Fakat İçişleri Bakanlığı'nın güvenlik anlayışında, demokrasi anlayışında, özgürlük anlayışında e, hala demokrasi standartlarında bir ilerleme yok. Buna karşı sizin muhalefet şerhini daimi halde ortada tutmanız lazım. Yani bunu da ihmal etmemek lazım. Diyelim işte dış politikada Hakan Fidan dönemi takdir edilesi bir ofansif e, anlayışı temsil edile, edebilir. Fakat siz yine de bunun Türkiye'nin menfaatini yer yer zedeleyen, bu ofansifliğin bedelini vatandaşa ödeten e, anları hatırlatmakla mükellefsiniz. Bunları unutmamak lazım.
Ve iki taraflı ateş edeceksiniz. Yani bu işin yolu bu. Muhalefeti ve iktidarı çift taraflı eleştireceksiniz. Hatta ve hatta iktidarı eleştirmekten çok daha önce muhalefeti eleştireceksiniz ki bir rotaya oturabilirsiniz. Millet sizin muhalefetten neden ayrılıp bir üçüncü muhalefet yolu açtığını anlayabilsin, destekleyebilsin, bu projeye inanabilsin. Bunun için önce muhalefetin işe yaramazlığını ortaya koymanız lazım. Ve bence iktidardan memnun olmayan, muhalefete de mecbur olmak istemeyen kim varsa bizim peşimizde milletin menfaati için yürümeye davet ediyoruz gibi bir çağrıyla yola çıkılabilir. Akşener'in, Meral Akşener'in söylemlerinde bazı e, sıkıntılar görüyorum. O sıkıntıları da dile getirmekte beis yok. E, şimdi hür ve müstakil İYİ Parti demek yetmez. Bu güzel bir tanımlama. Hür ve müstakil İYİ Parti sonuçta e, üçüncü yolu da bir anlamda anlatan bir ifade. Fakat yetmez. Niye biz hür ve müstakil olarak ortaya çıktık? Bunu anlatmanız lazım. İktidardan memnun olmayan, muhalefete de mecbur olmayan, milletin iktidar nezdinde de muhalefet nezdinde de sömürülmesine razı olmayanların yeridir burası demek ve bunu bir slogan haline getirmek ve bunu gerekçelendirmek bir yolu daha sağlam hale getirir diye düşünüyorum. İkincisi, Akşener'in, Meral Hanım'ın sürekli biz mağdur edildik e, söylemlerinden artık kurtulması lazım. Bizim milletimizin, yani genel geçer bir tespit gibi algılanmasın ama e, daha çok e, mağdur edilmeyi sezdiği fakat meydan okumayı görmek istediği bir siyasi tablo vardır muhalefette. Yani sizi millet mağdur olarak görür, hisseder fakat bunu dillendirmenizi istemez. Buna meydan okumanızı ister. Siz ne kadar mağdur oluyorsanız o kadar meydan okuyacaksınız. Yani bu işin raconu bu. Muhalefetteyken siz mağdur oldum ben, beni yediler, beni ezdiler, beni bitirdiler demenizin sizi aciz göstermekten ve güç algısını, iktidara umut olma algısını zedelemekten başka bir şeye yaramayacağını da hatırlatmak istiyorum. Yani mağduriyet sezilir, görülür, hissedilir. Merak etmeyin, seçmen sizin altılı masada da nasıl mağdur edildiğinizi görüyor. Ondan önce M H P'den ayrılış sürecinde de neler yaşadığınızı biliyor. Bunların hepsi seçmenin hafızasında sembollerle, küçük imajlarla kayıtlı. Sizin onları geri çağırmanız lazım. Fakat bu geri çağırmayı ben mağdur edildim, bakın o tarihte şöyle oldu, bana bu yapıldı diyerek değil de ben bana bu yapılanlara karşı şunu yaptım. Bu iddiayla ortaya çıktım, yürüdüm, inandım fakat gücüm buraya yetti. Bundan sonra daha büyük yürüyeceğim. Bundan sonra daha güçlü bir iddia ortaya koyacağım. Bundan sonra daha büyük oynayacağım. Kendime güveniyorum, milletime güveniyorum, seçmenime güveniyorum diyerek el yükseltmeniz lazım.
Protest seçmene böylelikle daha inandırıcı bir alan açabilirsiniz. Bir de yerel seçim bölgelerinde adaylar meselesi var. Yani Meral Hanım bazı illerde adayları açıklamaya başladı. İşte geçen hafta Eskişehir'i açıkladı. Ondan önce bir iki ili daha açıkladı sanıyorum. Ee, bu adayların açıklanması sürecine bence biraz acele davranılıyor. Yani orada biraz beklemek lazım. Seçmen genel seçimden çıktı. Çok yorgun, çok umutsuz ve siyasetten uzak. Dolayısıyla bir kampanya havası yok henüz. Seçmenin biraz dinlenmesine müsaade etmek lazım. Fakat seçmen dinlenirken tekrar siyasi atmosfere girmeye hazırlanacak bir sürece koşarken e, sizin de yerelde çalışmalar yapmanız lazım, değil mi? Anketler, işte oranın yerel gazeteleri, yerel televizyonlarında isimlerin tartıştırılması, diyelim işte rekabet, yarış havasının doğrulması, e, taban yoklaması, delege yoklaması yapılması ve bunların ilan edilmesi, bunlar üzerinden kamuoyu tartışmalarının başlatılması ve en sonunda işte bir e, konsensüsle, bir toplantıyla, büyük bir şovla o bölgenin adayının ilan edilmesi süreci gerçekleşir. Bu birkaç ay sonraya bırakılırsa daha iyi olur. Bence, benim kanaatim. Çünkü seçmenin bu yorgunluğunun üzerine yeni bir iddia ortaya koymak, siz ne kadar güçlü şeyler söylerseniz söyleyin, güçlü adaylar bulursanız bulun, e, zordur. Biraz dinlenmeye fırsat vermek lazım. Biraz o kolektif tükenmişliğin aşılmasına, kolektif yasın bitmesine müsaade etmek lazım. Şu an bir yas döneminde seçmen politik bir yas. Diyelim o yasın işte inkar safhası var, e, depresyon safhası var, kabulleniş safhası var, pazarlık safhası var ve hayata geri dönüş safhası var. Bunlara müsaade etmek lazım. Seçmen henüz inkarı yeni, kaybettiğini kabullenmeyi, inkar etmeyi yeni aşıyor. Depresyon fazında belki şu anda, çöküş fazında. Fakat buradan yeni yeni yavaş yavaş yasını tamamlayıp çıkacak. Birkaç ay buna müsaade etmekte fayda var. O süreçte de yerel seçimin yerel bölgedeki dinamikleriyle hazırlıklarını yapıp, kampanyalarını yürütüp, rekabeti hızlandırıp, bunları gerekirse kamuoyunda genele taşıyıp, ulusala taşıyıp, tartıştırıp bir süreç hazırlamakta fayda var. Yani bizim işte biz teşkilattan geliyoruz. Üniversitede böyle devir teslim yaptığımız gibi Eskişehir işte diyelim Ahmet, işte Bursa Mehmet deyip elini kaldırmak bence çok iyi bir yöntem değil. Onu söylemek lazım. İYİ Parti'nin basın bürosu iyi çalışmıyor. Bunu eklemek lazım. Yani İYİ Parti e, süreçte ne ulusalda ne de yerelde bir kamuoyu oluşturmakta e, başarılı olamıyor.
Burada basın bürosunun yenilenmesi, basın ekibinin dinamik, genç ve güçlü isimlerden kurulması, gerek ulusal düzeyde gerek bölgesel düzeyde, lokal düzeyde hızlı, etkili ve efektif tepkiler verilebilmesi ve bu tepkinin organize edilerek büyütülebilmesi. Bunun için para harcanması, kadrolar kurulması, ekipler oluşturulması son derece önemli. Ben bu sürecin çok kötü yönetildiğini düşünüyorum. üç altı Mart arası krizde de Tuncay Özkan tarafından yapılan tüm operasyonlara karşı İYİ Parti'nin süreç içerisinde etkisizliğini burada örtülü ya da e, gaflet ya da delaletten diyeyim, örtülü ya da örtüsüz bir işbirliğinden söz edeyim. E, Tuncay Özkan'ın tüm operasyonlarına karşı İYİ Parti'nin çaresizliğinin sebebi bu basın etkisizliği, basın tarafındaki e, sıkıntılar olmuştur. Ben kimsenin niyetini bilemem, işlerini bilemem, çıkarlarını bilemem, şahsi hayatlarını bilemem, kimseyi suçlamak istemem. Fakat yani siz bir yerde bir sıkıntıyla karşılaşıyorsanız e, bunun ya gaflet ya da dalaletten olduğunu bilirsiniz yani. Ya ihmaldendir bu, beceriksizliktendir ya da kasıtlı bir işbirliğindendir, ihanettendir. Dolayısıyla sizin bu süreçleri de göz önünde bulundurmanız lazım. Yeni bir basın süreci, basın bürosu süreci ortaya koymanız lazım. Evet, kaç dakika oldu? Yaklaşık yirmi dakikadır konuşuyoruz. Ben bir nefesleneyim. Sorularımız var mı bakayım. Evet, iyi yayınlar diyen bir arkadaşımız var. Şakir ustamız. Teşekkür ederiz. Ee, son olarak soru yoksa arkadaşlar ben yayını kapatacağım. İYİ Parti'ye bu süreçte başarılar diliyorum. Ee, yeni aktörleri de bekliyoruz seçmen olarak. İktidara memnun olmayan, muhalefete de mecbur olmayan, onuruyla, gururuyla, haysiyetiyle memleketin sorunlarına çözüm üretebilecek bir iddiayı bekleyen tüm seçmenlere üçüncü yol için yeni aktörler, yeni partiler lazımdır. Bu partilerin hayata girmesi, bu aktörlerin sürece çeşitlilik ve dinamizm katması hayatidir diyorum. Ve programı noktalıyorum. Kurt Kaya elini çöz diyorum. İnşallah o günleri de görürüz diyorum. İyi akşamlar efendim.